Ve şimdi Afyonkarahisar'a gideceğiz. Alkollü bir şahıs çiğ köfteyi acılı verdiği gerekçesiyle çalışan genci darp etti. O anlar güvenlik kameralarına bakın nasıl yansıdı.
Tamam mı? Bak, tamam mı? Acılı, acılı, acılı.
Abi ben sana ikram ettim mi?
Tamam. Bana
Çiğ köfte acılı dedi, çalışana saldırdı.
Ben sana neden gittim konuşuyorum abi?
bana dengizler.
Manyak konuşma abi.
Görüntüler Afyonkarahisar'da kayda geçti.
Neden?
Tamam. Ben marul acım olur ya.
Abi acı olmuyor.
Çiğ köfteciye giden ve olay anında alkollü olduğu iddia edilen G.Ş., çalışandan acısız çiğ köfte istedi.
Tatmin edecek kadar ben geri zekalı değilim. Gel buraya.
Tamam abi estağfurullah.
Bir şuna dokun bakayım. Ye onu.
Çiğ köfteden bir iki lokma yedikten sonra çalışan gencin yanına giden G.Ş., sinirlenerek çiğ köftenin acılı olduğunu öne sürdü.
Az acılı zaten abi bu. Tam acısı değil ki.
Acısı ettim kardeş ben sana.
Abi acılı, az acılı.
Y.K. aksini söylese de saldırgan ikna olmadı. Bir süre sonra çalışana küfürler edip saldırdı.
Tamam mı? Bak, tamam mı? Acılı, acılı, acılı.
Abi ben sana ikram ettim mi?
Tamam. Bana
O anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
Ben sana neden gittim konuşuyorum abi?
bana dengizler.
Manyak konuşma abi.
Çalışansa hem kendini korumaya hem de G.Ş.'yi uzaklaştırmaya çalıştı.
Kürek konuşma.
Abi estağfurullah ben sana niye köyde Estağfurullah.
Bana yaratı. Kaç para senin?
Ardından da saldırgan dürümün parasını vererek hiçbir şey olmamış gibi işletmeden ayrıldı.
Vallahi istemiyorum abi. Bak benden olsun. Yemin ediyorum ben gideyim kalsın ya.